Merhaba, Kutsal Spiral kanalına hoş geldin. Burası dönüşüm yolculuğunda kendi ışığını arayan ruhlar için kurulmuş bir alan var. Eğer buradaysan muhtemelen artık eski kalıplarla ilerlemek istemiyor, gerçeğinle, özünle ve kalbinle yüzleşmeye gönüllü olarak buraya çekiliyorsun demektir. Bugün seninle derin ama çok tanıdık bir sorunun izini süreceğiz. Sevdiğini sanırken aslında kimi besliyordun? Bazen birine duyduğun şeyin adını hemen koyamazsın. Kalbinin çarpmasına sevgi dersin ama aslında o bir boşluğu doldurma çabası olabilir. Ve belki de sevdiğini sandığın kişi sadece senin sevgini tüketmeyi bilen bir aynaydı. Bu videoda birlikte şu soruyu açacağız. Ben gerçekten o kişiyi sevdim mi? Yoksa onun üzerindeki bir hayali mi besledim? Çünkü bazı insanlar kendi ışığına ulaşamamışken senin ışığında var olmaya çalışır. Onlar seni sevmez, sadece senin enerjinle beslenir ve sen buna aşk dersin. Oysa bu bir beslenme döngüsüdür. Bugün burada artık o döngüyü kırmak isteyenler için konuşuyoruz. Aynı hikayeyi tekrar tekrar yazmak yerine bu enerjiyi neden ve kime verdim diye sormak isteyen herkes için bulunuyoruz. Çünkü artık fark ediyoruz. Sevgi sadece vermek değil, sevgi gerçekten görülmeyi hak edenle akmak demektir. Ve bu videoda bunu birlikte açacağız. Kimi sevdik sanıp aslında kendimizi kandırdık. Kimin yükünü omuzlayıp buna ilişki adını verdik. Ve hangi noktada ben sevgi değil sadece kaynak oldum dedik. Eğer sen de bu cümleleri yüreğinde hissediyorsan bu video senin için. Çünkü bu bir hesaplaşma değil. Bu kendini yeniden sahiplenme videosu olacak. Birini sevdiğini düşündüğün o anlarda durup sormuş muydun hiç kendine? Gerçekten onu mu seviyorum yoksa ona verdiğimle kendi varlığımı mı besliyorum? İlişkilerde en çok karıştırılan şey budur. Sevgi zannettiğimiz şeyin aslında içsel bir ihtiyaçtan mı yoksa karşılıklı bir ruhtan mı doğduğu?
Ve çoğu zaman farkına varmadan beslediğimiz kişiye bağlanmaya da başlarız. Ama bu bağ sevgi bağı değildir. Bir enerji transferidir. Ve bu yüzden yorucudur da. Bu yüzden seni eksiltmeye başlar. Sen onu mutlu etmeye çalıştıkça aslında o kendi içindeki boşluğu seninle doldurmaya başlar. Ama kendini hiç sana açamadan sen sabırla beklersin, bir gün o da beni anlayacak diye. Ama o senin sevgiyle verdiklerini bir kaynak sanır. Hep orada duracak bir enerji gibi. Bir gün enerji tabii ki de değişir. Senin içinde bir yeter sesi yükselir. Ama o kişi bu sesi duymaz bile. Çünkü seni sevmiyordur. Seni beslenilecek bir alan olarak görüyordur. Ve sen de bunun farkına ancak verdiğin şey durunca varırsın. İşte burada şu ayrım belirmeye başlar. Sevgi seni büyütür, besleme seni küçültür. Sevgi şeffaftır, besleme manipülatiftir. Sevgi paylaşılır, besleme ise kendini çeker. Ve sen bu ayrımı hissettiğinde artık neden sevilmedim değil, neyi sevmek sanmışım sorusu doğmaya başlar içinde. Belki de ilk defa birine verdiğin sevgide onun kim olduğuna değil, sana kendini nasıl hissettirdiğine odaklandığını fark edersin. Ve o zaman anlarsın, sevdiğini sandığın kişi belki de sadece kendini değerli hissettirdiğin bir görevdi. Peki o zaman şimdi sana sormalıyım. Sen onu mu seviyordun yoksa onun üzerinden kendini mi? İlişkinin başlarında onu bir ideal gibi gördün mü? Bu kişi beni anlıyor, bana iyi geliyor, sonunda hak ettiğim sevgiyi buldum dedin mi? Belki onun gözlerinde yıllardır özlediğin şefkati, o ilgide aradığın tamamlanmayı gördün mü? Ama gerçekten o kişi miydi sana iyi gelen? Yoksa senin içinde taşıdığın ideal bir figürü onun üzerine mi yansıttın? İşte tam burada başlıyor boşluk. Çünkü sen bir hayali sevdin. Gerçekte kim olduğunu bilmeden kendi içinde tasarladığın birini onun üzerine giydirdin. O sustuğunda derindir dedin. Kaçtığında yoğun duygularla baş edemiyor diye yorumladın. Oysa belki de sadece saklanıyordu.
Ve bu boşluk senin gözünde büyüttüğün kişiliğin altında koca bir gerçek. O senin sandığın kişi hiçbir zaman olmadı. Ama sen onu göremeyecek kadar içsel idealine bağlıydın. Çünkü o ideali sen çok daha önceden yaratmıştın. Belki çocukken seni yarım bırakan bir ebeveyn için, belki seni görmeyen bir eski sevgili için. O figür zaten vardı içinde ve sadece bir yüz arıyordu yeniden hayata gelebilmek için. O yüz bulunduğunda da sen sevmeye değil tamamlamaya başladın. Ama ne oluyordu biliyor musun? Sen verdikçe o çekiliyordu. Sen adandıkça o sessizleşiyordu. Çünkü senin yarattığın ideal sevgi onun gerçekliğini taşıyamadı ve o da taşıyamadığını sana yetersizlikle, suçlamayla, kaçışla geri verdi. İşte o an aslında sevdiğin kişinin hiç var olmamış bir versiyonu olduğunu fark ettin. Ve asıl boşluk buradaydı. Onun sana veremediği sevgide değil, senin ona yüklediğin anlamın tam altında. Peki bu noktada sence artık sorulması gereken şu değil mi? Onu değil de onda görmek istediğim kimdi? Bir noktada şunu sormaya başlarsın. Ben hayatında olmasaydım o kişi kim olurdu? Bu sadece bir merak değil aslında. Bu aslında çok daha derin bir farkındalık sorusudur. Ben varlığımı onun hayatında hangi boşluğa sundum? Çünkü bazı insanlar ancak sen varsın diye bir bütün gibi görünür. Senin ışığın onların karanlığını örter. Senin şefkatin onların sevgisizliğini geçici olarak unutturur. Senin derinliğin onların yüzeyselliğini derin gibi gösterir. Ama sen çekildiğinde geriye ne kalır? İşte o zaman fark edersin. Sen oradayken o olduğundan daha görünür, daha güçlü, daha tam duruyordu. Ama o tamamlanmış değildi. Senin enerjinle besleniyordu. Bu noktada yüzleşmesi zor bir gerçek belirir. Senin varlığın onun hayatındaki birçok eksiği telafi etmiş olabilir. Ve o kişi bunu çoğu zaman fark etmeden ya da fark edip söylemeden yaşar. Çünkü bazıları sadece almak için kalır ve alan kişi verenin gücünü anlamaz.
Ama sen şimdi bu soruyu sorduğunda ben olmasaydım o ne olurdu? Aslında fark edersin ki sen olmadan o kendi boşluğuyla yüzleşmek zorunda kalırdı. Ve belki de bu yüzden senin kıymetini asla açıkça itiraf edemedi. Çünkü seni hak etmek onun kendi eksikliklerini kabul etmesini gerektirirdi. Ve bunu yapmadı. O da seni bir verici figür olarak sakladı. Belki de hiç teşekkür etmeden de yoluna devam etti. Ama şimdi sen bu soruyu soruyorsan artık vermenin de, beslemenin de, anlam yüklemenin de sonuna gelmişsindir. Bu bir bitiş değil, bu bir enerjik bağı koparma anıdır. Ve bil ki artık şunu fark ediyorsun. Senin olmadığın yerde o kişi sadece kendisidir. Ne bir fazlası ne de senin ona yüklediğin kadar derinidir. Bazı insanlar parlar ama ışık saçmazlar. Çünkü onların parıltısı içten gelen bir aydınlık değil, başkalarının bakışlarını besleyerek var olmaya çalışan bir dış kabuktur. Bu sahte parlama dikkat çekmek için giyilen bir zırh gibidir. Sosyal medyada gösterilen başarılar, kalabalıklar içindeki yüksek sesli gülüşler, sürekli bir meşguliyet hali, hepsi birer ışıkmış gibi görünme çabasıdır. Ama gerçek ışık böyle değildir. Gerçek ışık sessizlikte bile parlar. Kalabalıkların içinde görünmeye çalışmaz. Çünkü zaten görünendir. Ve belki de senin varlığın onun hayatında ilk kez gerçek ışıkla karşılaştığı yerdi. O senin ışığında ısındı ama bu ışıktan öğrenmek yerine onu taklit etmeyi seçti. Işıkla beslenip sonra kendi gölgesine de geri döndü. İşte bu yüzden o şimdi sahte parlamaların ardında saklanıyor olabilir. Işıkmış gibi davranıyor ama ısıtmıyor. Görünürlük istiyor ama görülmekten de korkuyor. Çünkü gerçek görünmek maskesiz kalmak demektir. Ve senin gözlerin onun gerçekliğini çok fazlaca derinden gördü. Sen artık bunu fark ediyorsun. Senin ışığın onun için sadece bir ısınma değil, aynı zamanda bir aynaydı. Ve bu ayna ona ne olmadığını da gösterdi. Bu yüzden de kaçtı.
Ama artık kaçış bitiyor. Çünkü gerçek ışık bir kez temas etti mi gölge bir daha aynı kalamaz. Senin ışığın onun gösterişli ama içi boş parlamasından çok daha güçlüydü. Ve bu fark seni ondan ayıran şeydi. Artık kendi ışığını bir başkasının parıltısına değil, kendi yüreğinin sıcaklığına emanet ediyorsun. Birini sevdiğini sandığında onu gerçekten mi gördün? Yoksa sadece sevgiye çok açtığında ona benzeyen her sıcaklığı sevgi sanarak mı sarıldın? İşte ruhsal uyanışın en çarpıcı kırılma noktalarından birisi tam da burasıdır. Sevgiye olan özlemin seni bir yansımayı gerçekmiş gibi görmeye itmiş olabilir. O kişi belki sana hiçbir zaman olduğunu sandığın şeyi sunmadı ama sen onun içindeki bir potansiyeli hissettin, bir ihtimali büyüttün ve o ihtimali gerçek sanarak onu sevdim dedin. Peki gerçekten onu mu sevdin? Yoksa onun üzerinden kendi sevgine, kendi ışığına mı ulaşmaya çalıştın? Bu farkı anlamak biraz acıtır. Çünkü sevdiğini sandığın kişinin aslında sadece kendi içindeki sevgiye ulaşma yolculuğunda bir yansıma olduğunu kabul etmek kolay değildir. Ama işte buradasın. Bu soruyla yüzleşecek kadar güçlendin sen. Onu değil, hissettiklerimi sevdim belki de. Ve hissettiklerin aslında senin özünün yankısıydı. O sadece bir tetikleyiciydi. Senin içindeki sevgiyi açığa çıkartan bir yansıma. Ama şimdi o yansımaya ihtiyacın kalmadı. Çünkü kendi ışığını fark ettin. Kendi sevgine dokunmayı başardın. O yüzden artık sevgi sanrıların bitiyor. Gerçek başlıyor. Ve gerçek artık bir başkasına bağlı değil. Seninle var, seninle yürüyor, seninle yükseliyor ve seninle ışık olan bir gerçeklik bu. Sevdiğini sanmıştın. Kendinden verdikçe büyüdüğünü, o ilişkiyi iyileştirdiğini düşünmüştün. Ama zamanla fark ettin ki bu bir paylaşım değilmiş, bir besleme döngüsüymüş. Ve sen onun eksik yanlarını tamamlayan, görülmeyen yönlerini aydınlatan, kendi enerjisi yetmediğinde elinden tutan kişiymişsin. Ama karşılığında ne sevgi vardı ne de sadakat. Sadece sessiz bir tüketim vardı. Zamanla bir şey değişti. Sen küçüldün, o büyüdü sandın.
O kendini güçlü zannetti çünkü enerjisini senden alıyordu. Ama aslında sen zayıfladın diye onun güçlü göründüğünü bile fark etmedin. İşte bu yüzden yorgunsun. Çünkü sadece bir kalbi değil, bir aurayı, bir karanlığı, bir yetişkin görünümlü çocuğu da besliyordun. O sana değil, sen kendine haksızlık ettin. Onun seni terk etmesi değil mesele. Sen önce kendini terk ettin. Tükenmişliğinin sebebi bu. Bir ilişkinin, hatta bir karşılıksız sevginin bile ancak iki tarafın eşit frekansta var olduğunda besleyici olduğunu şimdi öğreniyorsun. Ve evet, kabul et, bu süreç seni tüketti ama bir bedel ödedin ve karşılığında da koca bir hakikat kazandın. Artık bu bedel seni değil, onu geri ödemek zorunda. Senin kalbin tükenmiş gibi hissettirse de içindeki sevgi bitmedi. Sadece bu sevginin kime, nasıl ve ne için verileceğini öğrendin. Bundan sonrası yeniden inşa zamanı. Ama bu kez bir başkasının eksikliklerini değil, kendi özünü büyütebilmek için. Bazen en büyük fark ediş bir adım geri atınca gelir. Çünkü içindeyken her şey karmaşıktır. Duyguların, bağların, beklentilerin iç içe geçmiş halidir bu. Ama geri çekildiğinde işte o zaman göremediğin, görmek istemediğin her şey yavaş yavaş açığa çıkar. Sen geri çekildiğinde onun gerçek hali görünmeye başladı. Sana ait olmayan parlamalar, seninle aydınlanan ama sana aitmiş gibi sunulan başarılar, sözde özgüvenler, maskeli erdemler bir bir düştü. Çünkü sen yoktun artık ve ışık kaynağı da gitmişti. Şimdi görebiliyorsun, o halin, o ilişkinin üzerine giydirilmiş süslerden ibaretmiş. Ve belki de seni gölgeleyen şey onun ışıltısı değilmiş, senin kendi ışığına sırt çevirmenmiş. Çekildiğinde karşı tarafın aslında ne kadar hazır olmadığını, ne kadar bağımlı olduğunu ama bunu özgürlük adı altında nasıl gizlediğini anlıyorsun. Çünkü sen beslemediğinde o hiçbir şey sunamıyor. Çünkü sen uzanmadığında o yürümeyi bilmiyor. Ve sen artık görebiliyorsun. O seni sevmediği için değil, kendini sevmeyi bilmediği için sevememiş.
Şimdi gördüğün bu gerçek sana acı verse bile özgürlük veriyor. Çünkü gerçek seni illüzyonun içinden çıkarır ve bu ayrılış bir kayıp değil, bir yükseliştir. Sen geri çekildin ve asıl o zaman gerçekler açığa çıkabildi. Zannedersin ki onu sevdin ama derine indikçe fark edersin. Senin sevginle tanıştı o. Senin varlığınla değerli hissetti. Senin ışığınla parladı. Senin alanında insan olduğunu hatırladı. Ama o seni sevmedi. Çünkü sevgi görmeyen biri sevgiyi tanıyamaz ve tanıyamadığı şeyi sürdüremez. Bir yerden sonra anlarsın. Bu bir ilişki değildi. Bu bir yansıma deneyimiydi. Sen sevgiydin. O ise sevgiyi deneyimleyen bir figürdü sadece. Ama o figür senin sandığın kadar güçlü değildi. Çünkü sen çekildiğinde ortada sevgi de kalmadı. Ve bu onun değil, senin gerçeğindi. Çünkü sevgi bir kişiyle sınırlı olamaz. Sevgi bir ilişkide harcanıp bitemez. Sevgi senin içindeydi ve hala orada. Sen bu yoldan geçtin çünkü hatırlaman gerekiyordu. Sen sevgi sanmadığın şeyleri sevdin. Çünkü içinde gerçek sevgi vardı. Şimdi artık sevginin yeri değişti. Artık dışarıya değil, merkeze akıyor. Ve sen şunu diyebiliyorsun: ben sevildim sanmıştım. Oysa ben sevgiydim. O değil. Artık o figüre değil, o deneyime değil, o kırılmalara değil, kendine dönüyorsun ve kendi ışığına. Bu sefer başka biri için değil, bu sefer kendin için. Eğer bu video boyunca bir yerin titrediyse, bir duygun su gibi taştıysa ya da sadece evet bu benim dediğin anlar olduysa, bil ki bu bir tesadüf değil, bu ruhunun hatırlama anıydı. Ben bu yolculukta sadece bir anlatıcı değilim. Ben merkez element sisteminin kurucusu olarak klasik elementlerin ötesinde her ruhun kendi merkezine göre dönüşümünü okuyan bir dille buradayım.
Bu sistem sana kim olduğunu değil, nereden geldiğini ve nereye dönebileceğini anlatır. Her güneş bir düşüncedir, her ay bir his ama merkez bunların ötesinde bir derin hatırlayıştır. Eğer sen de bu dili ruhunda duyuyorsan, dilersen bu yolculuğu birlikte sürdürebiliriz. Kendi merkezine dönmek, gökyüzünün sesini kendi sesinle birleştirmek istersen bana ulaşabilir ya da abone olarak bu bilgeliği birlikte büyütebiliriz. <laughs> Çünkü bu yol yalnızca anlatılanı dinlemek değil, anlatılmayanı duymayı seçmektir ve bu yol bilgiyle değil, birlikte hatırlamayla açılır. Sevgiyle.